MasterChef'te yeni haftanın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. MasterChef artık finale doğru gidiyor. Ve bu hafta takımlarla oynanan son oyun. Peki bu saatten sonra MasterChef'te nasıl bir yol izlenecek? Elenme adayları, dokunulmazlıklar neye göre belli olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta artık son takım oyunu. Ve artık gerçek MasterChef başlıyor. Yarışmacılar için yok beni yanlışlıkla potaya attı, hakkımı yedi, şöyle oldu böyle oldu devri tamamen bitti. Ne takım ne de elenme adayı, hiçbir şey belli olmayacak. Yemeği yapan isim bir sonraki haftaya geçebilirken yapamayan isim potaya girecek ve hatta gerekirse elenecek. MasterChef bu sezon gerçekten seyir zevki olarak çok kötüydü. Çünkü entrikalar, arka tarafta konuşmalar, hak yemeler gerçekten izleyicinin midesini bulandırmıştı. Artık bu haftadan sonra istense de böyle bir şey olmayacak. Yemeği en iyi yapan isim yukarı çıkarken en kötü yapan potaya girecek. Ve yine kötü yemek yaparsa elenecek. MasterChef'te artık gerçekten kan gövdeye götüreceği dönemlere geldik. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Arkadaşım sen bu yeni dönemi beğendin mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını net bir şekilde mavilerin kazanacağını düşünüyorum. Hem kaptan takıma çok iyi hükmetti hem de daha koordineli bir şekilde çalıştıkları için bu hafta maviler daha başarılı olacaktır ve ilk dokunulmazlığı kazanacaklar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.